Burada bir dört parçalı, dört kısımlı gölge oluşturduk. Birinci kısmı, ikinci kısmı, üçüncü kısmı, dördüncü kısmı. Bu sefer de bir bilgisayarın cisim olarak gölgesi düşüyor burada. Şimdi çıktı gölgesi. Heh. Şimdi bunları idare edip istediğimiz gibi oluşturup ölçme imkanımız vardır. Şimdi doğrudan doğruya kolayca ölçülemeyecek bir şeyi ölçülebilir hale getirmeyi başarıyoruz burada. Bakınız. Şimdi gölge iki parçalıdır. Bir de tırmanan kısmı var. Birazcık yaklaştırdık. Bir kısmı şuradaki yüzeye çıktı. Şimdi üç parçalı oldu. Şunu biraz daha yaklaştırıp şu cismi de şöyle getirdik. Bakınız şimdi dört parçalı bir gölgeyi üretip ölçülebilir hale getirdik. Şimdi bunları yeterince hassasiyetle idare edilebilir, ölçülebilir bir vaziyete dönüştürebilirsek, niçin bu bilimin veya bir kendi başına bir düşünmenin tekrar edilebilir özellikleri olan bir konusu olmasın. Şimdi e, bu konu hakkında acele etmeden adım adım ilerliyoruz ve görüyoruz ki bunun son derece rasyonel ve akli bir düzeni var. Ve aslında mimarlık sanatına ya mimarlık bilimine baktığımızda özellikle sanatlı, yani estetik unsuru gözetilerek yapılmış abidelerin tarihte, sanat tarihinde abidelerin ışıkla gölgenin etkileşimini fevkalade bir tarzda kullandığını, mekanların gerek dışarlak kısımlarının yüzeyinin aydınlanması ve gölgelenmesini tanzim ettiğini, gerekse de dahili mekanlarının aydınlanmasını ve ışığın miktarını hatta ayarlayarak ve gün ışığının e, içeriye buyur edilmesinin yapının dahili mekanına çeşitli unsurlarla ve efektlerle yapıldığını ve abidenin kurulduğu zeminin konumlanışının tabii ki e, güneşin çeşitli mevsimlere, günlere ve vakitlere göre konumları gözetilerek, aydınlanma durumlarını mütalaa edilerek e, planlanmış olduğunu da e, pek çok abideden seziyoruz.